Amerika Birleşik Devletleri'nde dünyanın en büyük otomobil fuarlarından biri olan Chicago Auto Show 2013 ziyaretçilerine kapılarını açıyor. Fuarda son çıkan modeller ve otomobil dünyasının yeni trendleri sergilenecek.
Amerikalı otomobil meraklılarının her sene büyük bir heyecanla beklediği Chicago Auto Show kapılarını medyaya açtı. Yeni model ve teknolojilerin sergilendiği fuar her kesimden alıcıya hitap ediyor.
Chicago Auto Show, Amerika Birleşik Devletleri'nin en geniş alana yayılmış olan otomobil fuarı. Fuar öyle geniş ki arkamda görmüş olduğunuz gibi Amerikalıların vazgeçemedikleri 4x4 arazi araçlarını denemek için bir pist bile var. Şu an sanki bir roller coaster'da gibiyiz. Biraz sonra şu görmüş olduğunuz yüksekliği bu araçla birlikte çıkacağız. Bakalım tepeye kadar varabilecek miyiz?
We're actually on an uneven surface.
Hazır mısınız? Gidiyoruz. İlk engelimiz yerden yükseklik.
Making this smooth ride.
Bu yükseklik bize rahat bir gidiş sağlıyor.
All right, now we're coming up on stability.
İkinci olarak stabilizasyonu deneyeceğiz.
This is a 30-degree stability wedge when we get on our side.
Eğer arazide araç kullanıyorsanız karşılaşacağınız zorluklardan biridir.
It kind of feel unnatural, but this is some of the obstacles that you will encounter when you're going off-roading.
Biz buna 3 derecelik açıda aracı kullanma diyoruz.
What do you think? Back and forth, and we can go over.
Şimdi de sırada yükseltiler ve süspansiyon var.
The suspension, we're just going to ride over this.
Bunlar bizi biraz zıplatacak.
It's going to get a little bumpy as well.
Yavaş gittiğiniz sürece burayı rahatlıkla geçersiniz.
Watch your head.
Bu da eşit olmayan yükseklikler üzerinde arabayı kullanmamız gerektirecek bir deney.
Now we're in four-wheel drive low. So anytime you do go in off-road terrain, just make sure you're in four low and not exceed over 18 miles per hour.
Fakat gördüğünüz gibi hiçbir zorluk yaşamadan geçiyoruz.
Yıllardır benzin fiyatlarının ucuzluğu sayesinde alternatif yakıtın gündemde olmadığı ve büyük motorlu araçlarla dünyanın en fazla benzin tüketiminde açık ara önde giden Amerika Birleşik Devletleri artık tasarrufa gidiyor. Bunun en güzel örneği ise Amerikan hükümetinin hibrit ve elektrikli araç alanlara vergi iadesi desteği sağlaması.
İşte yanımızda görmüş olduğunuz araç elektrikle çalışan bir araç. Akşam eve geldiğiniz zaman bunu araca takıyorsunuz. Aracı şarj etmek için sabaha kadar aracınız şarj oluyor. Sabah bu araçla yaklaşık 70 kilometre elektrikle gidebiliyorsunuz.
Fuarda ayrıca herkesin ilgiyle beklediği konsept araçlar ve süper lüks otomobiller de sergileniyor. Hollywood filmlerinde kullanılan araçlarsa ziyaretçilerin ilgisini bekliyor. 1 milyondan fazla ziyaretçinin katılması beklenen otomobil fuarı 18 Şubat 2013 tarihine kadar açık olacak.